Bursa'da liseli bir grup genç suyla hareket eden araç tasarladı. Öğrencilerin projesine dünyaca ünlü bir otomobil firmasından da destek geldi.
Aylarca üzerinde çalıştılar, fikir üstüne fikir ürettiler. Sonunda suyla hareket eden bu aracı ortaya çıkardılar. Bursa'da bir grup lise öğrencisi deniz suyuyla hareket edebilen araç tasarladı. Depoya koyulan sudaki iyonlardan elektrik elde edip hareket etmesi sağlandı.
Bu iyonlarla elektrik üretiyor. Bakır ve çinkoyu kullandık. Aynı şekilde bunu da aküye bağladık. Yaklaşık şu anda 10 litrelik bir bidonumuzdan 14 volt elektrik üretiyoruz. Ve aynı zamanda bu da yaklaşık 5 amperlik bir dereceye geliyor. Ya o da 7-8 saatte aküyü full dolduruyor. Güneş enerjisiyle beraber kullanırsak da bu 3 saate düşüyor.
Tasarlanan araç hem güneşle hem de deniz suyuyla elektrik üretebiliyor.
Aracımız kutu gibi bir şasiye sahiptir. Tamamen metal. Aracımızın içerisinde direksiyonu kontrol paneli bulunmaktadır. Ayrıyeten telefon şarj etme aparatları bulunmaktadır.
Öğrenciler tasarladıkları projeyi dünyaca ünlü otomobil firmalarına sundu. Sistemin daha da geliştirilmesi için çalışma başlatıldı.
Biz bu arabamızı onlarla beraber daha da böyle geliştirerek hem şekil anlamında hem özellik bakımında biraz daha geliştireceğiz.
Suyla hareket eden araç 2 ay sonra TÜBİTAK'ta da yarışacak.